dört Ağustos iki bin yirmi iki Uşak'ta uzman salep'le tekrar birlikteyiz. Aslan ağızlı cinsi salep yumrularımızı toprakla buluşturacağız. İlk öncelikle yapmış olduğumuz, e, toprağımızı yanmış keçi koyun gübresiyle karıştırarak hazırladık arkadaşlar. yirmi santim yüksekliğinde yastık yaparak hazırlıyoruz. Bunları şimdi toprakla buluşturacağız. Şu şekilde toprağımızı altı yedi santimetre derinlik olacak şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Yumrularımızın uç vermiş görüyorsunuz. Bu yumruların uç veren kısımları yukarı gelecek şekilde bu şekilde toprakla buluşturalım. Daha sonra aralıkları dört santimetre olacak şekilde yumrularımızı sıralıyoruz. Bu şekilde sıralıyoruz arkadaşlar. İkinci yerimizi hazırlarken de tekrar yine bu şekilde altı yedi santimetre derinlikte ikinci sırayı oluşturuyoruz. Bunları tekrar kapatıyoruz bu şekilde. Diğer yumrularımızla dikimini gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah.